Memur Yapan Akademi'nin Memur Yapan derslerine hoş geldiniz arkadaşlar. Zihinsel grup için deneme çözümleri biliyorsunuz paylaşıyoruz. Bu denemeleri hazırlayan biz değiliz ancak faydalı gördük. Denemenin zihinsel ortaöğretim grubuna yönelik olduğunu gördük. Sizlerle paylaşıyoruz. İlk önce bundan önceki 4 videoyu da izleyin. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza destek olun. Sevdiklerinizle, ihtiyacı olanlarla paylaşın kıymetli arkadaşlar. Diyorum 16. yani ilk 15 soru biliyorsunuz Türkçe. Sonra ilk sorumuz matematikte başlayalım. Ömer matematik sınavlarından 70, 80 ve 90 aldı. Buna göre not ortalaması, bakın önemli bir kelime. Not ortalaması kaç olur? Şöyle düşünmelisiniz. Not ortalaması dediğiniz şey notların toplamını neye böleriz? Evet, sınav sayısına böleriz arkadaşlar. Sınav sayısına böleriz. Buna biz not ortalaması deriz. Zaten aritmetik ortalama neydi? Mesela aritmetik ortalama formülünü de yazalım. Aritmetik ortalama eşittir sayıların toplamı bölü sayı adedi. Siz bir grup içindesiniz diyelim. Orada ne yapabilirsiniz? Yaşları toplayıp kişi sayısına bölüp yaş ortalaması da bulabilirsiniz. Peki gelin Ömer'in notlarını toplayalım. 70, 80 ve 90. 70 artı 80 artı 90 bölü 3. 70, 80 daha 150, 90 daha 240. Bunları alt alta yazarsanız daha rahat toplarsınız. 7, 8 daha 15, 9 daha 24 deyip 240. Peki bölü 3, 240'ı 3'e bölmeden önce 24'ü 3'e bölersiniz. Ne yapar? 8, yanına bir 0 atarsınız 80. Cevabımız E seçeneğinde mevcut arkadaşlar. E seçeneği 80 olacaktır. Şöyle ama burada kısa bir yol var. Sayılar ardışık olduğun zaman, bakın burada sayılar ardışık oldu. 70, 80, 90. Zaten direkt ortalama ortadaki sayıdır. Ne zaman böyledir? Ardışık sayılarda böyledir. Dolayısıyla bu soruyu böylece çözmüş olduk. Diğerine geçelim.